Turistik Doğu Ekspresi turları başlıyor. İlk sefer yirmi üç Aralık'ta Ankara'dan başlayacak. Ankara-Kars yönündeki seferler pazartesi, çarşamba ve cuma, Kars-Ankara seferleri ise çarşamba, cuma ve pazar günleri yapılacak. Ankara-Kars yönündeki tren Erzurum'da dört saat mola verecek. Masalsı yolculuk yirmi üç Aralık'ta başlıyor. Tren yolculuğu sevenler iki Mart'a kadar Turistik Doğu Ekspresi ile unutulmaz anlar yaşayacak. Turistik Doğu Ekspresi seferleri başlıyor. Yolculuk yirmi üç Aralık'ta Ankara-Kars yönünde başlayacak. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş döneminde otuz gidiş otuz dönüş olmak üzere altmış sefer yapılacak. Ankara-Kars yönündeki seferler pazartesi, çarşamba ve cuma, Kars-Ankara seferleri ise çarşamba, cuma ve pazar günleri gerçekleşecek. Ankara-Kars yönünde seferler tarihi Ankara Garı'ndan saat on üç kırk beşte başlayacak, Erzincan'da iki saat otuz dakika, Erzurum'da ise dört saat mola verecek. Kars-Ankara yönündeki seferler ise saat yirmi bir sıfır beşte başlayarak İliç'te üç saat otuz dakika, Divriği'de iki saat otuz dakika, Sivas'ta ise üç saat duruşla yolculara bu şehirleri keşfetme imkanı tanıyacak. Doğu Ekspresi turları iki Mart iki bin yirmi beşte Kars-Ankara yönünde gerçekleşecek tren seferleriyle sonlanacak. Doğu Ekspresi ile ilk turistik sefer yirmi dokuz Mayıs iki bin on dokuzda yapıldı. Trenle bugüne kadar yetmiş bir bin yolcu seyahat etti. Doğu Ekspresi bu sezonsa yaklaşık on bin beş yüz seyahat tutkununa hizmet verecek. Turistik Doğu Ekspresi'ne gösterilen yoğun talep nedeniyle yeni bir uygulamada devreye alınacak. Bölgesel Turistik Kars-Erzurum Ekspresi on sekiz Ocak'ta seferlerine başlayacak, yirmi dört sefer yapacak. Söz konusu tren iki yüz doksan bir yolcu kapasitesine sahip olacak ve yirmi üç Şubat iki bin yirmi beşe kadar cumartesi ve pazar günleri işleyecek.